Rahmetli Erbakan'ın temsil ettiği fikriyatı savunmuş olanlar, rahmetli Erbakan'la birlikte bir ömür boyu ta milli nizamdan başlayarak beraber çalışmış olan Erbakan'ın dava arkadaşları şimdi Saadet Partisi'nde. Onlar orada dururken niye Yeniden Refah diye ayrı bir parti kuruldu? Hı. Milli Görüş'se orada da var Milli Görüş. Dava adam olmaksa rahmetlinin, bu davanın önderi olan rahmetlinin en yakın arkadaşları orada. Şimdi niye ayrı parti kurdunuz?
Tabii öncelikle teşekkür ediyorum fırsat verdiğiniz için. Tabii izleyicilerimize de teşekkürlerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Aynı zamanda geçmiş bayramlarını da tebrik ediyoruz. İnşallah hayırlı sonuçlara vesile olur program.
İnşallah.
Tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi biz de sizin kadar şaşırdık ve üzüldük Saadet Partisi'nde yaşadığımız olaylarla ilgili. Çünkü hakikaten bizim amca dediğimiz insanlar, orada bulunan insanlar ve problem yaşadığımız kişilerin de bir kısmı onlar oldu, üzülerek ifade etmek gerekirse. Ben zaman zaman örnekler veriyorum. Yani mesela biz orada sadece her milli görüşçünün sahip olduğu haklara sahip olmak istedik. Nedir o haklar? İlla genel başkan olmak, genel başkan yardımcısı olmak demek değil. Bir dava eri olarak orada hizmet etmek. O hizmette gidip teşkilatlarla hemhal olmaktır, konuşma yapmaktır, seçim çalışmalarına katkı sağlamaktır. Parti programına, milli görüş çizgisine uygun şekilde konuşmak şartıyla. E bunu yapmak istedik ancak burada bir maalesef dirençle karşılaştık. Ciddi bir engellemeyle karşılaştık. Bunu tabii uzun zaman anlattım ama burada da gene konu geldiği için tabii aydınlatmak bakımından anlatmak lazım.
Size genel başkan yardımcılığı teklif etmediler. Benim bildiğim teklif edildi size genel başkan yardımcılığı.
Maalesef
Yanlış biliyor olabilirim.
oraya da oraya da geleceğim. Tabii bir defa Kırşehir'de bir anma programı yapılıyor. Kırşehir'de anma programını Kırşehir Saadet Partisi İl Teşkilatı organize ediyor. Anma programı dediğim rahmetli Erbakan Hoca'ya anma programı tabii. Oraya da konuşmacı olarak Fatih Erbakan'ı çağırıyorlar. Fatih Erbakan da M K Y K üyesi. Arkasından Kırşehir İl Başkanı genel merkeze çağrılıyor. Diyorlar ki Fatih Erbakan'ı nereden çıkarttın? Şu anda kendisi zaten sağ. Hatta bizim Yeniden Refah Partimize de geçti. Şu anda Kırşehir'de yine ikamet ediyor. E diyor ki ya Erbakan Hoca anılırken Fatih Erbakan'ı çağıracağız yani. Daha gayet doğal bir şey kaldı ki bizim M K Y K üyemiz kendisi. Olmaz, hayır, bir daha genel merkeze sormadan kimseyi çağırmayacaksın. Arkasından da o da bir mukavemet gösterip o da karşılık verince bu sefer diyorlar ki senin görevin bitti. İl başkanlığından alıyoruz. Kendisini il başkanlığından alıyorlar.
Bir yerel seçim, zannedersem iki bin on dört olması lazım. Orada Kütahya Tavşanlı ilçesi bizi davet etmiş. Ve orada seçim döneminde bir konuşma yapmışız. İşte oyları Saadet Partisi'ne isteyen, Saadet Partisi'nin M K Y K üyesi olarak gitmişiz. Ve Tavşanlı'da on yedi bin oy almış Saadet Partisi. Ankara'da aynı seçimde on üç bin oy almış. beş milyonluk büyük şehirde Ankara'da on üç bin oy, toplamda bir ilçede, Kütahya'nın bir ilçesinde on yedi bin oy alınmış. Bu sadece biz gittik diye bunu aldık demiyorum da sonuçta böyle bir sonuçla karşılaşıldıktan sonra ne yapılması lazım? Tavşanlı'ya teşekkür etmek lazım. İlçe başkanını taltif etmek lazım. Ya koskoca Ankara'yı geçtiniz, ne güzel bir oy aldınız. Hayır, seni görevden alıyoruz seçimin ertesi gün. E neden? E sen bize sormadan e, Fatih Erbakan'ı çağırdın, orada konuşma yaptırdın. Tavşanlı'yı alıyorsunuz. Rize aynı şekilde. Rize'de yüzde dörde yakın bir oy alınmış aynı seçim. Türkiye geneli bir nokta iki. Rize milli görüş tarihinde ilk defa Türkiye genelini üçe katlamış. Rize İl Başkanı, Rize İl Yönetimi görevden alınıyor. Neden? Fatih Erbakan'ı çağırdınız, miting yaptırdınız. E şimdi burada
Fatih Bey, aranızda dava bakımından bir fark var mı?
ve biz de ona şaşırıyoruz.
Yani aşere-i mübeşşire birbirinin karşısına geçti, kılıç çekti.
E, doğru, doğru oldu.
Siyasette oluyor böyle şeyler de bir dava farkı var mı?
Dava farkı şöyle, bir defa tabii Çorumlular namaz kılamaz diye benim bir tabirim var. Şunu kastediyorum. Şimdi bir camiye gitseniz, Çorumlular namaz kılamaz diye bir tabirim var.
Çorumlular mı?
Benim kendi çıkarttığım bir şey.
Öyle mi?
Şöyle, bir camiye gidiyorsunuz diyelim, anlatıyorum varsayım. Caminin kapısında bir tabela koymuşlar. Diyorlar ki Çorumlular namaz kılamaz diye bir tabela. Veya Çankırılılar diyelim, her neyse.
Niye Çorumlular?
Şimdi böyle bir bizim öyle mi?
Şimdi ben Çorumlu olduğum için üzerime alındım. Evet.
Bizim Çorumlu arkadaşlar da zaten niye onu seçtiniz diye sordular. İşte aklımıza o geldi. Böyle bir camide siz cuma namazı kılarsanız ve Çorumluları da içeriye sokmuyorlarsa orada kıldığınız cuma namazı sayılmaz. Çünkü kamuya açık, halka açık olması lazım. İsteyen, ben abdest aldım, namaz kılmaya geldim diyen herkesin içeriye alınması lazım. Çünkü oraya cuma namazını kılmaya geliyor. İmamın hatırı için veya da başka bir şey için gelmiyor. E şimdi aynı şekilde rahmetli Erbakan Hoca hep yıllarca bize anlattı. Dedi ki ya biz siyaset değil ibadet yapıyoruz. Bunu aslında basına da söyledi. İşte <clears throat> ben bu yaptıklarımı Allah rızası için yapıyorum dedi. İbadet ne? İnsanların maddi manevi sıkıntılarından kurtarılması, onların dünyada, ahirette saadete, selamete ermesi için, adaletin tesisi için, refahın tesisi için çalışmak.
Evet.
E, bu ibadeti yaparken kimsenin bu ibadeti yapmasına mani olamayız diyen Erbakan Hoca'nın kendisi.
Kimseyi buradan uzaklaştırmaya hakkımız yoktur diyen Erbakan Hoca'nın kendisi. E, camiye namaz kılmaya niye gidiyorsak buraya da onun için geliyoruz diyen yine Erbakan Hoca. Madem ibadet ediyorsak. E, camiye namaz kılmaya gitmemizi engeli.
Ama birisi cami kutsal bir yer, ibadet yapılan, diğeri siyasi parti.
Bu siyasi parti ama buradaki niyet meselesi.
İkisi arasında bir fark.
Yani insanlığın kurtuluşu için çalışmak en büyük ibadet. Başta bunu peygamberler yapmış. Peygamberlerin asıl meselesi insanların kurtuluşa ermesi. E biz de burada bu ibadeti yapıyoruz. Benzetme yapıyor Erbakan Hoca. Diyor ki camiye niye gidiyorsak buraya da onun için geliyoruz. Bu niyetle yapıyoruz. Allah rızası için yapmak, ibadet yapmak bu demek. Ve bizi diğerlerinden ayıran altmış partiden biri değiliz diye anlatmasındaki sebeplerden biri de bu. E öyleyse burada kimsenin bu ibadeti yapmasına mani olamayız. E biz milli görüşü böyle öğrendik, bu prensiplerle öğrendik. Fatih Erbakan meselesi değil. Erbakan olmasa da Ahmet Mehmet olsun, Hasan Hüseyin olsun. Kimseyi engellemek ve çalışmasına mani olmak bizim prensibimize uymaz. Ha ne olur? İtikadı olarak yanlış şeyler söylüyordur, milli görüşün aleyhine konuşuyordur, davaya zarar verecek şeyler anlatıyordur, fitne yapıyordur. E o zaman tabii uyarırsınız, uyarırsınız, devam ederse belki o zaman engellemek durumunda kalırsınız ama prensiplere aykırılık, yani bizim parti kurmamız demek milli görüşün halihazırda temsil edilmemesi demek. Milli görüşün temsil edilmediğini anlatmamız lazım. Niye edilmiyormuş milli görüş temsil? Yani siz dediniz ya, orada da milli görüş var, burada da var.
Evet.
Niye iki tane milli görüş oluyor diye. Onun temsil edemediğini anlatmak için de bu prensibe aykırı hareket ettiklerini öncelikle tabii anlatmamız lazım. Arkasından tabii bu Çorumlular namaz kılamaz örneğinden sonra çıktı Saadet Partisi Genel Başkanı, Temel Bey'den önceki Sayın Genel Başkan. Dedi ki efendim hizmet hareketi dünyanın en hayırlı hareketidir. E peki Erbakan Hoca'nın otuz senelik kırk senelik anlatımlarında ne var? Efendim bunların okuluna, dershanesine çocuğunuzu gönderirseniz dış güçlere asker olur. Bunlar Amerika'nın bir aparatı olarak, onların bir uzantısı olarak çalışıyorlar.
Rahmetli Erbakan hocamız Adalet ve Kalkınma Partisi hakkında da buna benzer çok ağır sözler söyledi.
Ve elbette, elbette,
Evet.
Yani siyasette oluyor böyle şeyler. Bunlar veri kabul edilebilir mi?
e tabii edilmez mi? Erbakan Hoca'nın bunu söylediği bir partide, o partinin genel başkanlık koltuğunda, Erbakan Hoca'nın koltuğunda oturan birisi, Erbakan Hoca'nın kurucu liderin bu temel prensip konusundaki söylediği söze aykırı bir şey söylemesini nasıl kabul edeceğiz? Yani Erbakan Hoca hatta Siyonizme asker yetiştiriyorlar dedi. Zaten dış güçler dediğimiz o. E siz yok hayır, dünyanın en hayırlı hareketi. Bir defa zaten dünyanın en hayırlı hareketi ise milli görüşe de çok gerek yok veya da bizim de hizmet hareketine gitmemiz lazım. Demek ki milli görüşten de daha hayırlı.
Diğer bir konu Sayın Abdullah Gül'ü tabii Türkiye'de Cumhurbaşkanı olarak getirme e, projesini, planını desteklemeleri. Burada da şöyle bir tezat var.
Siz Abdullah Gül'e karşısınız.
Şöyle karşıyız, yani uygulamalardan ve tabii çizgisinden dolayı şahsına bir kinimiz veya düşmanlığımız yok da. Diyorlar ki efendim biz Saadet Partisi olarak Tayyip Bey'in gitmesini istiyoruz. E tamam, niye gitmesini istiyoruz? Ben de katılıyorum gitmesini, yaptığı yanlışlardan dolayı bu iktidarın değişmesi gerektiğini ben de söylüyorum. Diyorlar ki efendim Amerika'daki şeyden ödül aldı. Siyonist lobilerden, think tank kuruluşlarından ödül aldı. Cesaret, Üstün Cesaret Madalyası ödülü aldı, tamam. İşte Amerika'nın Irak operasyonuna destek oldu. Ve orada Büyük Orta Doğu Projesi'ne eş başkanlık yaptı. Efendim arkasından e, faiz dünya gerçeğidir dedi. Amerikan askerlerine dua etti. E şimdi bütün bu özellikleri Sayın Abdullah Gül'de de görmek mümkün. O da Chatham House'dan ödül almış. O bizim prensibimiz ve çizgimizle, istikametimizle ilgili çok önemli bir mesele. Yani biz Amerika'nın Irak işgaline destek olacaksak veya Erbakan Hoca'nın adil düzenine inanmıyorum, ben liberal ekonomiye inanıyorum diyeceksek nasıl milli görüşü temsil etmiş olacağız? Erbakan Hoca'nın arkadaşıyız, otuz senelik yoldaşıyız, milli görüş biziz, Erbakan Hoca'nın makamında oturuyoruz. Erbakan Hoca'nın ekonomide, dış politikada söylediği temel konularda tam tersini savunan birisini ve de bu yeni sistemle en geniş yetkiyle Türkiye'nin başına getirmek.
Fatih Bey, adil düzen nihayet ekonomik bir görüş. Bu itikadi bir mesele değil. E, rahmetli Erbakan da bunu son üç beş sene içerisinde ortaya çıkardı.
E, o zaman zaten hiç siyaset yapmayalım. Tamamen hiçbir şey itikadi mesele değilse nasıl siyaset yapacağız? Neye göre prensipleri ortaya koyacağız?
Yani siz adil düzeni bir itikat meselesi olarak mı görüyorsunuz?
İtikat meselesi değil, milli görüşü prensiplerinden ve olmazsa olmazlarından görüyoruz. Buna karşı çıktığınız zaman milli görüş olmaz. Bunu söylüyorum.
Peki hiçbir güncelleme yapılmı, yapmadınız mı?
Yoksa buna karşı çıktı diye adam dinden çıkmayacak tabii. Onu biz de söylemiyoruz.
Şimdi şunu merak ediyorum yani.
Diğer bir konu dediğim gibi Chatham House'dan ödül almak. Erbakan Hoca yıllarca işte Tayyip Bey'e de AK Parti'ye de eleştirdi. Dedi ki orada gittiniz işte Yahudi kuruluşlarından veya Siyonist kuruluşlardan ödül aldınız. Böyle Türkiye'nin başbakanı, cumhurbaşkanı olur mu? İslam alemine, millete bundan bir hayır gelir mi? E aynısı Abdullah Gül için de geçerli. Yani Saadet Partisi yönetiminin buradaki çelişkisini ve tezatını anlatıyorum. Diğer konuda Amerikan askerlerine dua etmiş. E, Sayın Abdullah Gül de dünya demokrasisi için, barışı için en çok askerini, evladını şehit veren Amerikan ordusudur dedi. E şimdi bunları ortaya koyduğumuz zaman milli görüş çizgisinden saptıklarını ifade ediyoruz. Ve en baştaki zaten bu milli görüş çalışmalarına engel olmaları Fatih Erbakan olsun, Ahmet olsun, Mehmet olsun en önemli bizim prensiplerimize aykırı konulardan bir tanesi.
Evet.